Merhaba arkadaşlar, ben Shozniq. Aslında ilk videom, e, yani ilk videom e, eğitim videosu olmayacak fakat birçok kişi bu hatayı çözememiş. E, o yüzden ben de anlatayım dedim. Yani Türk kanallar bir tane gördüm zaten. Gereksiz yere bir şey anlatmışlar fakat ben size hemen bunu anlatacağım yabancı kanalda gördüğüm şekilde. E, gördüğünüz gibi bazıları şey demiş, şöyle sisteme giriyorlar. E, C S G O, özellikler, e, yerel dosyalar falan, burayı tamamlayın. E, ya da genel, e, işte şu çalıştırma seçeneklerini ayarlayın, konsol, insecure, sec yazar, insecure yazarsanız giremezsiniz, secure falan. Bunlar gereksiz arkadaşlar. E, eğer siz şu altta gördüğünüz yerden C S G O'ya girerseniz yani anti hile hatası verir. Yani bunu buradan kaldırın, yani gereksiz, oradan giremezsiniz zaten. Yani games, yani nereye koyduysanız artık ya o kısa yoldan gireceksiniz ya da e, Steam üzerinden çalıştıracaksınız arkadaşlar. Yani bunun başka bir şeyi yok, bu kadar yani. Yani bu bilgisayar özellikler özellikler falan, e, burası, bunlar gereksiz yani, boşuna uğraşmayın arkadaşlar. Bu bu kadardı. E, bunlar bu kadar arkadaşlar. E, ben de bunu yapmıştım izleyip ama gereksiz yani bunlar. Kapatalım. Neyse, bu video bu kadardı arkadaşlar. C S G O videoları gelecek, yeni mikrofon alır almaz. E, takipte kalın, görüşürüz. İşinize yaradıysa ne mutlu bana.